Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ezogelin çorbası nasıl yapılır onu göstereceğim. Ezogelin çorbası yapmak için ana malzemelerimiz bunlar. iki su bardağı kırmızı mercimek, böyle yarımşar su bardağı bulgur ve pirinç kullanacağım. Bir dolu yemek kaşığı domates salçası, bir soğan, iki tane de sarımsak kullanacağım. Bunlar ana malzemelerim. Daha sonradan su ve baharatları da ekleyip tatlandırmasını yapacağım. Hadi başlayalım. İlk önce kuru baklagillerimizi yıkayacağız. İyice yıkamamız gerekiyor. İçerisindeki fazla liften dolayı yedikten sonra hazımsızlık yapmaması için kuru baklagillerimizi iyice yıkayacağız. Kırmızı mercimeği, pirinci ve bulguru iyice yıkadım. Şimdi soğanım ve sarımsağımı doğrayıp kavurmaya başlayacağım. Soğanımı yemeklik doğruyorum. Şimdi tenceremi ocağa koydum. Sıvı yağ ekliyorum. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Daha sonra soğan ve sarımsağımı içerisine ekliyorum. Bunları kısık ateşte iyice kavuracağım. Diri kalmasını istemiyorum çorbanın içerisinde. Soğanımı ve sarımsağımı iyice kavurdum. Şimdi bir tepeleme yemek kaşığı domates salçamı içerisine ekliyorum. Domates salçasından sonra salçanın yoğun tadını azaltmak için şöyle bir tutam şeker ekliyorum içerisine. Biraz kavurduktan sonra baharatlarını da ekleyeceğim. Ezogelin çorbası yaparken baharatların daha yoğun tat vermesi için kavurma işlemi yaparken ekleniyor. Siz isterseniz en sonunda da ekleyebilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz. Salçayla soğan ve sarımsağı iyice birbirine karıştırdıktan sonra şöyle nanemi ekliyorum. iki tutam kadar. Yaklaşık bir yemek kaşığı. Şöyle bir tutam da pul biber ekliyorum. Biraz acı seviyorum ben ezogelin çorbasını. Bu da bir tatlı kaşığına denk geliyor. Şöyle güzelce karıştırıyorum.
iki su bardağı kırmızı mercimek, yarım su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulgur var. Onları güzelce yıkadım. Şimdi içerisine ekliyorum. Ezogelin çorbasına suyu eklemeden önce kuru baklagillerimi de kavuracağım. Bunu yapmam lezzetinin artmasını sağlayacak. Böyle beş dakika kadar kavuracağım bunları da. Daha sonra suyunu ekleyeceğim. İçerisine iki litre su ekledim. Tam on bardağa denk geliyor. Şimdi kıvamına göre yarım bardak daha su ekleyebilirim. Kaynamasını bekleyeceğiz. on beş dakikadır kaynıyor. Suyunu çekti. Biraz daha su ekliyorum. Tuzunu ve karabiberini de ekleyeceğim. Şöyle üç çay kaşığı tuz ekledim. bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Altını kıstım. on dakikada kısıkta bekleteceğim. Sonra hazır olacak. Ezogelin çorbası pişti. Kıvamı böyle yoğun bir kıvam seviyorum ben. Siz isterseniz su miktarını arttırabilirsiniz. Bir su bardağı daha su ekleyebilirsiniz. Ama su eklerseniz tatlandırmasını da yapmayı unutmayın. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.